Osmanlı sizin gibi çat kapı gelmedi ki be evladım. Sizin zulmünüzden canı yanan mazlumların feryadı arşa ulaşınca geldiler. Gönülleri fethedip gittiler.
Bu topraklarda onlardan önce biz vardık. Roma İmparatorluğu vardı. Hala hanlarımız, hamamlarımız ayakta. Onlar gitmek için geldi. Biz hizmet etmek için.
Mehter Mahallesi'nde olanları işittim. Küçücük sabileri öldürmüşsünüz. Hizmet dediğim bu mudur?
İsterseniz bizi öldürebilirsiniz. Biz size medeniyet getirmek için geldik.
İzin almadan hür insanların topraklarına girdiniz. Yer altında ne bulduysanız kendi ülkelerinize götürdünüz. Yetmedi, insanlarımızı köle yaptınız. Medeniyet dediğin buysa sizde kalsın. Biz insan olarak kalsak kafi.
İnsanlık dediğin, insanca yaşamak dediğin bu mu?
Tam olarak budur. Varsa silah ile, yoksa sükût ile, tevhid ile dik durabilmektir insan. Bir katille bile sırf aç olduğu için ekmeğini paylaşmaktır.